Hı, anlatayım ben.
E, Isıtma şeyini bir öğrenmek istiyorum. Hani hangi şeyde ısıtılıyordu?
Yemekler mi?
E, yemek değil yok. Fırının içini ısıtma özelliği.
Ha, ön ısıtma ayarı şurası. Şimdi buraya getiriyorsun abla bunu.
Ön ısıtma.
Bunu getirdikten sonra atıyorum mesela ne pişireceksin diyelim.
Hı hı. E, mesela tavuk ya da poğaça yapacağım.
Tavuk pişireceksin. Zaten aslında e, tavuklarla ön ısıtma yapılmaz çok fazla da.
Öyle mi?
Genelde mayalı hamurla falan yapacağın zaman yani ekmek falan yapacağın zaman kabarsın istiyorsan o zaman yaparsın abla bunu.
Eh, yani. Hı hı.
Diyelim ki mesela mayalı hamur 180 derecede pişiyor diyelim mesela.
Evet. Hı hı.
180 ayarladın abla burayı.
Hı hı.
Şurada bir işaret var gördün mü bunu?
Evet.
Şimdi bu termostat işareti söndüğünde burası demek oluyor ki 180'e gelmiş içerisinin ısısı.
Ha, ısı
Ha, ısı.
Ha, ısıyı tamamlamış
tamamladı demek.
Tamam.
oluyor. Sonrasında artık bunu hangi kademede pişirmek istiyorsan oraya getiriyorsun abla. İçine sürüp pişiriyorsun. Anlamacı ne? Ee, mayalı bir hamur normal bir sıcaklıktan bir anda sıcak ortama girdiği zaman kabarır ve yumuşak olur.
Evet. Evet. O, o evet onu.
Ön pişirmenin mantığı odur yani. Ha, aynen onda kullanılıyor.
Bir de şimdiki şey şurada fan kesintisiz fan dediydin ya onu bak.
Şu. Şu hassas pişirme yeri var burada. Bu da ne yapıyor? Genelde kurabiye falan yapacağınız zaman böyle tatlı tarzı bir şey yapacağınız zaman hassas pişirme ayarı yapar bu.
Hı,
Yani 5 dakika çalışıyor, 1 dakika duruyor. 5 dakika çalışıyor, 1 dakika duruyor. Sürekli üfürmez.
anladım.
Ara ara üfürüyor ki kurutarak yapıyor. Hassas pi- pişirme ayarı yapıyor. Genelde biz bunu hep kurabiyeleri falan tavsiye ederiz.
Ha,
Aynen bu kısımda.
kek olayı mesela şu kek olayında da o zaman şu sürekli fan çalışması.
Etrafında kesik kesik işaret var zaten. Kek olayında biz şunu tavsiye ederiz. Eğer tek tepsi yapacaksan.
Hı hı,
Yani bir tepsi yapacaksan bunu ama iki tepsi yapacaksan alt üst konumu genelde daha iyi yapar. İki tepside.
anladım. Hı hı. Mesela et olayında da bu. Bunu açacağız ya da yoksa fan.
Et olayında da şu fanlı ızgara kademesini açarsan hem fan verir etin içini ve koyduğun patatesin baklatının içini pişirir. Hem de üstüne ızgara vurur kızartır. Yani hem çıtır hem içi pişmiş olur.
Ha, zaten bunu öğrenmek istiyordum. Bu.
Ha, evet aynen
Hmm.
Bir de şuradan bir ayar yapıyordun.
öyle.
O neydi?
O da otomatik pişirme ayarı. Diyelim ki abla sen mesela komut vereceksin makineye. Komut vermek istiyorsun. Diyorsun ki ben işte tavuğun 30 dakika pişmesini istiyorum. Şimdi bunu kapalıydı. Sıfırdan anlatayım ben onu.
Tamam.
Şimdi diyelim ki her şey kapalı. Tavuğun içeriye sürdün.
Evet.
Buradan ayarını fanlı ızgara kademesine getirdin buraya.
Evet.
Sonra ayarını ayarladın. Dedin ki ben 220 derecede istiyorum dedim mesela. Ortalama şuraya falan da geliyor.
Hı hı.
Sağ tuşuna bir kere bastın. Bir daha bastığın zaman şu ok işaretine gelir. Artıdan eksiden bunu pişirme süresini ayarlayabilirsin.
Süresini ayarlıyor.
Ama şuna dikkat et.
Hmm.
Alarm değil. Alarm da buna benziyor çünkü ama alarmda sadece saat kurarsın. O bittiğinde kapanmaz. Öter. Ama bu bittiğinde tamamen kendini otomatik kapatır.
Hmm.
Bu otomatik pişirme ayarıdır.
Hı.
Şu an 30 dakika sonra alarmda nasıl kuruluyor?
Alarm nasıl kuruluyor mesela o zaman?
Hemen iptal edeyim bunu. Şu şekilde. Diyelim ki alarm kuracaksınız cihazına. Yine getirdin abla fanlı kademeye. Buradan açtın ısısını da.
Hı hı.
Buraya bir kere bastın alarm geldi bak abla.
Alo.
Evet.
Buradan aynı şekilde onu
Ha.
Anladım.
ayarlıyormuş gibi artıdan eksiden kaç dakikaysa 1 saatse 1 saat 5
Anladım.
An.
Hı.
dakikaysa 5 dakika gibi bu şekilde alarm kurabiliyorsun. Ama dediğim gibi bu şu ayar abla alarm yanındaki ok işareti de otomatik pişirme ayarı.
Ondan ona geçişi neyle yapıyoruz?
E, sağ tuşuna bastığınızda hemen yapabiliyorsun şöyle. Şu şekilde.
Sağ tuşuna geçiş yap. Ha, anladım.
Aynen öyle. Onun şeklinde geçiş yapabiliyorsunuz.
Hmm. Tamam.
Bir de şimdiki kendini temizleme şeysi şuradan mıydı? Şu mu?
Kendini temizleme ayarı da aynen öyle. O işaret burada da var zaten. Bakın şimdi ekranı çek abla. Ben kendi temizleme ayarına getirdiğim anda orada bir saatten geriye doğru saymaya başlayacak. Bak şu an bir saatlik temizleme ayarına
Ha.
Şu iki, iki düğmeye de
geçti.
Hı.
ba- ya da yakın
İkisini de aynı yere getirdiğin zaman bunun amacı ne? Buraya getirmenizin amacı normalde cihaz pişirme ayarlarındayken 250 dereceye ulaşır maksimum. Ama sen bunu pişirmeye alırsan abla 450 dereceye ulaşıyor. İçerisinde yağ, kalan yağları falan kül ediyor.
Evet.
Mantık nasıl? Şu yan tarafındaki şu yan tarafındaki şu özel duvar sayesinde abla cihaz şu yandaki boyalar sayesinde üstüne bir şey tutunamıyor bunun.
Hı hı.
Yağ, kir, yemek atığı falan tutunamıyor.
Yanıp dökülüyor.
Evet.
Kül ediyor aşağı dökülüyor.
Yani.
Sen sadece bu bittikten sonra nemli bir bezle dikkat et abla elini yakma soğuttuktan sonra yap bunu.
Hı hı.
Nemli bir bezle alttan böyle bir tozunu alsın bu kadar. Yani aslında temizliği çok basit cihaz.
Hmm, tamam. Evet, aynen. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim abla.